Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı 9. Sınıf Biyoloji Kazanım Kavrama Testlerinden 9.sü olan yönetici moleküler testini beraber çözelim. Birinci soru, DNA molekülü ile ilgili hangisi doğrudur demiş. Kalıtsal bilgiyi depolar, doğru. Hücre yönetimini sağlar, doğru. Tüm canlı hücrelerde bulunur. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız E. Hepsi olacak. Devam edelim. Aşağıda yönetici moleküllerle ilgili tablo verilmiş. Tabloya göre diyor hangisine ulaşılamaz. Yönetici molekül dediği için arkadaşlar DNA, RNA ve ATP düşünebiliriz. Bakalım. Eşlenebilme sadece X'te var arkadaşlar. Y ve Z'de yok. Protein sentezinde görev alma, yapı birimi nükleotittir. Üçünde de var. Şimdi eşlenebilme sadece DNA'ya özgü bir şey. O zaman X'imiz DNA. Y ile Z hakkında yorum net bir şey yapamıyoruz, tamam mı? Ya ATP olacak yazabilsek ya da RNA olacak arkadaşlar. X ile Y. Bakalım. X çift sarmallıdır. Doğru. DNA olduğu için. Y hücrelerde kullanılan enerji kaynağı olabilir. Doğru arkadaşlar. ATP ise doğru. Olabilir demiş çünkü. Z RNA molekülü olabilir. Doğru. Y ve X riboz şekeri taşır. Şimdi arkadaşlar X DNA olduğu için deoksiriboz şekeri taşır. Yanlış. Y tüm canlı hücreler tarafından üretilebilir. Doğru arkadaşlar. ATP olabilir. Protein sentezi RNA yapabilir. Onun için cevabımız D. Devam edelim. Bir nükleik asidin DNA ya da RNA olduğunu hangilerine bakılarak anlaşılabilir? Şimdi arkadaşlar, nükleotit neydi? Bir tane baz, bir baz, şeker ve fosfattan oluşuyor, tamam mı? Adenin nükleotiti DNA'nın yapısında var. Bu doğru. DNA olduğu anlaşılır. Fosfat ikisinde de var. Bu anlaşılmaz. 5 karbonlu şeker. Eğer ribozsa RNA, deoksiribozsa arkadaşlar DNA'dır. Arkadaşlar şurada adenin nükleotiti dediği için aldık. Eğer adenin bazı deseydi alamazdık, tamam mı? Yani cevabımız 1 ve 3. D şıkkıymış. Devam edelim.
Dördüncü soruda aşağıda bir nükleik asidin şekli verilmiş. Buna göre hangileri söylenebilir diyor. Şimdi şekle dikkat ederseniz arkadaşlar burada bir urasil var. Urasil sadece RNA'ya özgü bir şey, tamam mı? Ama adenin ve sitozin hem DNA'da hem de RNA'da var. Dipnot olarak timin de arkadaşlar sadece DNA'ya özgü, tamam mı? Bakalım. Ribonükleik asittir. Evet, RNA olduğuna göre doğru. Protein sentezinde görev yapar. Evet arkadaşlar, doğru. RNA'lar protein sentezinde görev yapar. Riboz şekeri bulundurur. Yani şu yeşil olan beşgenler riboz şekerini gösteriyor arkadaşlar. RNA olduğu için bu da doğru. Yani burada urasili kesinlikle urasilden çözülüyor soru. Tamam mı? Bunu bilmek zorundasınız. Cevabımız hepsi, yani 1, 2, 3. E şıkkıymış. Devam edelim. DNA'nın bir bölümüne ait bir baz dizilişi aşağıdaki gibidir demiş. Buna göre diyor birinci zincirin baz dizilişini bul diyor. Şimdi arkadaşlar birinci zinciri gösterdim sarı renkte, tamam mı? DNA dediği için adeninin karşısına timin, timinin karşısına adenin gelecek. Guaninlerin karşısına sitozin, sitozinin karşısına guanin gelecek. Bakalım. A demiş timin. T. Timin A'nın karşısına, adenin karşısına timin. Tamam. Adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin, guanin karşısına sitozin. Sitozin karşısına guanin, guanin, timin karşısına da adenin gelecek. Şimdi arkadaşlar bazen S yazmazlar da C yazabilirler. Haberiniz olsun. Bakalım T, T, T. Ya B olacak ya E. T, S, S. İkisinde de var. G, G, A. Cevabımız E'ymiş. Devam edelim. Altıncı soruda hidrojen bağı sayısı ve toplam guanin nükleotit sayısı bilinen bir DNA molekülünde pürin bölü pirimidin oranı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar DNA dediği için pürinler adenin artı guanin. Pirimidinler de timin artı sitozin, tamam mı? Şimdi bunların toplamları birbirine eşit oldukları için arkadaşlar Oranları da 1 olur. Yani şurası hikaye. Ama şunu bilin arkadaşlar. Adenin artı guanin pürinler, timin artı sitozin de pirimidin. Bunlar birbirine eşit olduğu için oranları da 1'i buldurur arkadaşlar. Cevabımız A. Devam edelim. RNA molekülünde sentezi sırasında gerçekleşen olaylar ile ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi çizilemez? Fosfat azalır. Doğru. Riboz şekeri evet azalır. ATP zamanla evet azalır. Enzim kullanılmaz. Yani kullanılır ama sabit kalır arkadaşlar. Düzenli sürekli kullanılır. O da doğru. Ama timin bazı demiş arkadaşlar. Timin bazı RNA olduğu için kullanılmaz. Timin DNA'ya özgü bir bazdır. Onun için cevabımız E. Devam edelim. DNA'nın kendine eşlemesi sırasında verilenlerden hangisinin azalması beklenmez? Şimdi ATP evet azalır. ATP kullanılır. Riboz şekeri DNA'da yok arkadaşlar. Deoksiriboz şekeri var. Onun için kullanılmaz. Enzim sabittir arkadaşlar. Sürekli kullanılır ama sabittir. Bu da azalmaz. Adenin nükleotit bu da azalır arkadaşlar. Cevabımız beklenmez dediği için azalması 2 ile 3 yani D'ymiş. Devam edelim. 9. sorudan devam edelim. Adenin nükleotit ve toplam nükleotit sayısı bilinen bir DNA molekülü ile ilgili hangileri hesaplanabilir? Şimdi adenine arkadaşlar rastgele bir sayı verelim. 20 mesela vereyim. Timin de 20 olur değil mi? DNA olduğu için karşısında 20. O da 20 olacak timin. Toplam nükleotit sayısına da 100 diyeceğim. Kafamdan yazıyorum arkadaşlar. Şimdi burası 40 olduğu için geri kalan 60 da guaninle sitozin olacak. Yani yarıya böleceğim. 30 edecek değil mi? Tek zincirinde nükleotit sayısı toplamda 100 ise adenin, guanin, sitozin ve timinin toplamı yani nükleotit sayısı da yarısı eder arkadaşlar 50. Bu bulunur. Toplam guanin sayısı bulunabilir mi arkadaşlar? Evet bulunabilir. Hidrojen bağ sayısı bulunabilir mi arkadaşlar? Evet o da bulunur. Yani guaninle sitozin arasında 3 hidrojen bağı, timinle adenin arasında da 2 hidrojen bağı var arkadaşlar. Yani 20 ile 2'yi çarpıyoruz. 30'da da 3'ü çarpıp topluyoruz. Hidrojen sayısına ulaşıyoruz arkadaşlar. Bu da olur. Cevabımız neymiş? Hepsiymiş. E şıkkı. Devam edelim. Aşağıda sitozin nükleotit yapı taşları ABC şeklinde verilmiş. Belirtilen kısımlarla ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar, bir RNA ve DNA'da A kısmı tamamen aynıdır. Sitozin nükleotidi demiş. A azotlu organik bazı kısmını göstermiş, sitozindir arkadaşlar. Organik bazı o zaman bu doğru. C tüm nükleotitlerde değişmez. Fosfatı göstermiş. Evet, değişmiyor arkadaşlar. Eğer B'de riboz var ise RNA nükleotitidir. Evet arkadaşlar. Ribozsa şeker, RNA nükleotittir. Bu da doğru. Cevabımız E'ymiş. Devam edelim. 11. soruda tek zincirindeki fosfat sayısı bilinen DNA molekülü ile ilgili demiş. Hangisi söylenebilir? Nükleotit sayısı fosfat sayısına eşittir. Doğru. Adenin nükleotit sayısı timin nükleotit sayısına eşit. DNA olduğu için arkadaşlar bu da doğru. Purin nükleotit sayısı pirimidin nükleotit sayısından fazla. Hayır arkadaşlar, eşit olmak zorunda. Bu yanlış. Guanin nükleotit sayısı fosfat sayısının yarısıdır. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey de söyleyemeyiz. Cevabımız doğruyu istediği için, söylenebilir dediği için 1, 2 A şıkkı. 12. soru. DNA'nın hücredeki görevleriyle ilgili olarak hangileri doğrudur? Genetik bilginin yavru döllere aktarılmasını sağlar. Doğru. Sentezlenecek proteinle ilgili şifre verir. Bu da doğru. Ribozoma bağlanarak amino asitlerin peptitleşmesini sağlar. RNA'da bu arkadaşlar. Cevabımız 1, 2 yani D şıkkı. Testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.